Arkadaşlar. Evet, ben bugün Shadow'um. Arkadaşlar yukarıda yazıyor, bakın şurada Shadow yazıyor. Arkadaşlar ben bugün Shadow'um ve bu köye gideceğim arkadaşlar. Bakalım bir köy varmış. O köyde hayat kurmaya çalışacağım. Videolarım da o köyde olacak. Sonra başka köylere taşınabilirim. Şimdi ben bir köy bulacağım. Böyle bütün ne kadar elmasım varsa hepsini aldım. Ve buraya geldim. Buralarda köy var. Bakın şurada bir köylü kardeş var. Şimdi kanalıma abone olduysanız köye gidiyorum arkadaşlar. O köyde bir dükkan kurmaya düşünüyorum. Ama ne dükkanı olduğunu hala karar veremedim arkadaşlar. O yüzden iyi bir dükkan bulmam gerekiyor benim. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle bir gidelim. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar dükkanımızın zaten güzel olması gerekiyor. Ama ilk önce bir ev bulmalıyız. Şöyle satılık bir ev var mı diye bakalım etrafa. Bu arada arkadaşlar 500 aboneye 40 abone kaldı. Lütfen abone olun ki 500 abone olun. Bu satılık değil, bu da değil. Aha şurada bir şey yazıyor. Ne? Bakalım. Ev 250 elmas. Yes be. Ev satılıkmış. Bakın arkadaşlar şu an elmasım var. 250 elmas ne kadar ediyordu ya? 250 elmas. Arkadaşlar tamam, 250 elması hemen bir hesaplayıp geliyor. İşte arkadaşlar toplamda 3 stack 36 elmas ediyor. Hemen arkadaşlar elmaslarımızın arasına at. At, at, at ve at. Bakalım. Evet arkadaşlar evimizi aldık. Şimdi hemen evimizdeyiz arkadaşlar. Şimdi bütün eşyalarımı hemen koyalım. Şöyle. Elmaslarım bende kalacak. Çünkü onlarla arkadaşlar şey alacağım. Şimdi bu kadar elmasım var. Şimdi gidip bir tane araba almam gerekiyor ilk önce. Arkadaşlar baktığıma göre arkadaşlar şurada bir tane araba satılıyormuş. Çünkü oradan baktım. Burada bir tane araba varmış. O araba satılıkmış arkadaşlar. Umarım güzel bir arabadır. Ha, şurada bir şey var. Şöyle hemen gidelim. Lan. Araba 25 elma lan. Bu ne? Hurda ya bu. Neyse arkadaşlar hemen verelim 25. Ayarlayalım. 26 oldu pardon. Pardon, hemen 25'leyelim şunu. Ha. Güzel. 25 elmasımızda bunu hemen yatıralım. Evet arkadaşlar şimdi araba artık bizim. Elmasları verdik. Yuppi! Oha lan. Oğlum bu hurda değil mi? Bu kadar hızlı nasıl gidiyor lan? Evet şimdi bir dükkan almamız gerekiyor. Dükkana baktığıma göre şurada bir dükkan varmış arkadaşlar. Aha da burada. Evet. Arabamızı şuraya park edelim ve dükkanı alalım bakalım. Bu ne kadarmış?
200 elmas. Oo, bayağı pahalı. 200 elmassa hemen şöyle çıkartalım arkadaşlar elmasın parasını. Sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. İşte bu elimdekiler elmas ediyor arkadaşlar. 3.64'lük 8 elmas. Bakalım arkadaşlar, oyunun sesini biraz kısacağım. Evet arkadaşlar, ben böyle hani bir iksir içersiniz böyle güç gelir. İşte o iksirin içine daha fazla, yani bütün iksirleri karıştıracağım. Şimdi buraya hemen camlarımızı koyacağım. Arkadaşlar benim fikirlerim yani çok akıllıca fikirler oluyor biliyorsunuz. Şöyle alıp bir dakika. Bunlardan bayağı bir aldım. Toprakla neyi yerini değiştirelim? Bir tane su kovasını, tamam. Buraya bunu koy. Kapat. Kapat. Toprağı al. Koy. Kapat. Kapat. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Çünkü 500'e çok yaklaştık. Biliyorsunuz söyledim. 500 abone olmak yani yarım bin abone olmak. Yani binin yarısı arkadaşlar. Binin yarısı. Binin yarısı yakında olacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu toprak yine işimize yarayacak. Şuraya koyup buradan çıkacağız. Şöyle sularımızı dökelim. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bu örümcek gözlerinin hepsini şöyle at. At. Hatta şunu da al. Bunu da koyalım. Tamam, bunların hepsini attım. Allah, hepsi yeniden bana geldi. At hepsini. Evet. Güzel arkadaşlar, şu an şu kovaları da atmamız gerekiyor. Biliyorum çok saçma. Arkadaşlar YouTube'da böyle gördüm yani, ben ne yapayım. Evet. Şimdi bunların hepsinin suyu emmesi gerekiyor. Suyunu emmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu cam şişelere dolduracağım. Arkadaşlar şimdi bu iksiri içtiğimizde bir sürü efektin bize gelmesi gerekiyor. Yani kuvvet, iyileme, iyileşme, koşma, zıplama, bütün efektlerin bize gelmesi gerekiyor. Bunu ben yeni yaptım. Şurada bayağı var. Bayağı çıktı çünkü içinden. Onu şuradaki sandığa koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu iksiri içeceğim. Ben de Shadow'um biliyorsunuz. Bunu köylülere satıp zengin olacağım. Şimdi bakalım. Hadi hazırlanalım. Shadow eğilelim şöyle. Arkadaşlar hazır mısınız? İçelim. Bak normal koşuşumuz, zıplayışımız bu. Gördüğünüz gibi çok da hızlı değil. Şimdi bunu içelim. Oo, ne oluyor? Lan, lan canım artmaya başladı. Ne oluyor? Canıma bakın. Oo!
Arkadaşlar canıma bakın. Arkadaşlar hasar yemiyor muyum? Düşüş hasarı yemiyorum. Bir dakika. Oha, tek zıplayışta kulenin üstüne çıktım. Oha. Arkadaşlar. Oo, çok hızlıyım. Abi vuruşum ne kadar güçlü. Abi şu köylüye bir tane vuracağım, bakalım ne kadar gidecek. Abi köylü. Of abi. Abi canıma baksanıza, canım ne kadar arttı. Abi bunu bosslar için bayağı kullanırsın. Tavuğa tek attım. Tavuğa tek attım. Bunların sürelerine bakalım. Bakın arkadaşlar ne kadar var. Hız var. Kuvvet 5 var. Zıplama arttırma var. Dayanıklılık 4 var. Ateşe dayanıklılık 4 var. Görünmezlik 2 var. Sağlık arttırıcı var. Arkadaşlar görünmezim bir de. Şu an beni hiç kimse göremiyor. O abi şu hızı. Abi tek zıpla işte şu kocaman şey kulenin üstüne zıplıyorum. Oha. Uf. Of. Arkadaşlar bakın şimdi. Ya kule sana çıkmak çok zor. Ama şimdi bu uf, tek zıplayışta kulenin üstüne çıkıyorum. Bakın. Bakın kule burada. Hop. Tek tekte. Oo, oha. Arkadaşlar canıma bakın. 20,5 canım var şu an. Uf abi. Ya bu iksiri hemen satmam gerekiyor. Hatta bunu uzaylılara bile satacağım arkadaşlar. Bu iksiri uzaylılara bile satacağım. Uzaylılardan da para kazanacağım arkadaşlar. Şimdi iksirin şeyini süt içerek geçirelim. Evet arkadaşlar, efektleri geçirmek için hemen sütümü içelim. Oh mis gibi. Arkadaşlar acıkmışım birazcık da. Havuçlarım evde kaldı ya, yemeklerim. Arkadaşlar şimdi bakın burada yeni bir alet daha buldum. Bunlar da uzaylılara teslim etmek için uzaylılara da göndereceğim bunlardan. Bunlar paketler. İçlerine koydum. Bunları da sanal bir şekilde, yani canlı bir şekilde satmak için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar paralarımızı bu sandığın içine koymayacağız. Ceplerinde kalacaklar. Şimdi arkadaşlar şunlardan hemen ben birkaç tane alayım şunlardan. Hepsini almıyorum. Şunu da bir tanesini alırım. Arkadaşlar satmaya başlayalım. Birkaç saat sonra. Arkadaşlar köylülere ve başka gezegenlere sattık. Tam 10 tane kaldı. Bunların paralarını aldım ama şimdi onlara göndereceğim. Size göstermek için. Arkadaşlar paralara bakın. Büyük sandık. Bakın bu büyük sandık. Küçük değil. Dolusu elmasım var hemen. Bakın bu postaları da gönderelim. Bu şu noktaya. Oraya, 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 oraya. Allah, arabaya bindim. Allah. Bir tanesi gidiyor. Gitme, gitme. Dur, gel, gel. Nereye gidiyor? Allah, sıkıştı oraya. Hayır. Paket sıkıştı.
Allah, paket sıkıştı. Oğlum paket sıkıştı. Ah paket. Tamam tamam. Çık paket. Ah arkadaşlar paketi kurtardık. Arkadaşlar paket gitti. Birisinin teslimatını edemeyeceğim. Şimdi bunlara vuruyorsunuz. Bakın gidiyor. Bay bay. Arkadaşlar şu an bu güneş sisteminden dışarı çıkacak. Öyle bir şey gidiyor ki. Bas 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 bas. Bas bas bas. Arkadaşlar bakın. Biz buradayız. <laughs> Gidiyorlar arkadaşlar. Vay vay. Arkadaşlar birisinin siparişini götüremeyeceğiz. Umarım bize dislike atmaz. Aha gidiyor sonuncu. Aha gitti. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben onları bir takip edeyim. Neredeler acaba? Nereye gidiyorlar? Hemen bakalım. Arkadaşlar şu an yaratıcı moddayım. Ve şimdi buna bir kere vuracağım. Aha onunla beraber gidiyorum. Aha. Arkadaşlar bakın. Acaba ara abi beni geçiyor. Evet geçiyor arkadaşlar, geçiyor. Arkadaşlar bu benden daha hızlı. Dur gitme dur. Gel. Gel buraya gel. Arkadaşlar bu nereye gidiyor onu bilmiyorum. Şu an yukarıya doğru çıkıyorum da anlamadım. Beni geçiyor. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Bulutlar var. Bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Abi bunun nereye gittiğini bilmiyorum. Nereye gidiyor bu ya? Arkadaşlar bu gidiyor. Aa güneşe gidiyor. Bir dakika, güneşten mi sipariş ettiler lan? Aha vallahi güneşten lan. Bir dakika ne oluyor? Hayır. Sınırlı yarıcılık modu bitiyor. Allah. Allah. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.